Merhaba sevgili yengeçler. Bugün on üç Şubat iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay maddi konulara dikkat çekiyor. Bugün gelirleriniz, giderleriniz veya birikimlerinizle ilgili bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Katılacağınız bir toplantıda yapılan sohbetler sırasında birikimlerinizi nasıl değerlendireceğiniz hakkında bazı fikirler de elde edebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on üç Şubat Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay güne canlı, yaratıcı, özgüvenli enerjiler veriyor. Bugün kendimizi daha rahat ifade edebiliriz. Kişisel yeteneklerimizi ortaya çıkarabiliriz. Sosyal organizasyonlar, yaratıcı ve sanatsal çalışmalar, hobilerimizle ilgilenmek için uygun bir gündeyiz. Çocuklar ve gençlerle de vakit geçirmek bugün bize çok keyif verebilir. Öğleden sonra Ay-Uranüs üçgen açısı heyecan ve coşkumuzu daha da arttırabilir. Bazı beklenmedik sürpriz kavramlarla da karşılaşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.